Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dün e, malumunuz Euro dolar e, paritesi birin üzerine çıktı. A B D tarafında aslına bakarsanız üç aylık ve on yıllık arasındaki getiri farklarına baktığımızda üç aylığın on yıllığın üzerine çıktığını gördük. Bu da aslında Fed'in de dikkat ettiği bir gösterge olup artık kriz fiyatlamasının tahvil piyasasında hayata geçtiğinin bir göstergesi. Ona istinaden de zaten malumunuz Yellen öncesinde konuşmuştu. Piyasada hem dolar endeksinde hafif gerileme, V I X endeksinde gerileme. Lakin kriz fiyatlamasından ötürü ise Nasdaq'ta da yüzde ikiye yakın bir düşüş gerçekleşti. yüzde iki civarında. Lakin kripto varlıklarda özellikle Bitcoin'de e, arzı azaltarak Nasdaq'la olan korelasyonundan e, biraz da koparak diyelim artık e, orada bir yükseliş söz konusu oldu. Tabii bu bana sorarsanız açıkçası Fed'in şimdi önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı var. Bu tarafta bugün açıklanacak e, A B D büyüme verisi var. Projekte edilen Ticaret Bakanlığı tarafından açıklanacak bir veri var. Bu tarafta veri iyi gelirse önümüzdeki hafta yetmiş beş belki elli olma ihtimali söz konusu olabilir. Çünkü dün Kanada Merkez Bankası da yetmiş beş bekleniyorken elli yapmıştı. Buna istinaden bir e, riskli varlıklarda bir yükseliş söz konusu olabilir ama lakin bunun fiyatlamaya bu kadar etki ettiğini söylemek şu aşamada zor. Çünkü Nasdaq dediğim gibi düştü. Bitcoin'deki yükselişin sebebi ise tamamen kırk iki bin beş yüz otuz dokuz adetlik arz azaltımı. Yani o sebeple bunun manipülatif olma ihtimali de söz konusu arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. E, fiyat yükselmesine rağmen gördüğünüz gibi otuz üç seviyesindeydik. Lakin otuz iki seviyesine düşen bir talep se-, e, seviyesi de var ve on bin e, dolar seviyesine yazılmış gördüğünüz gibi opsiyonlar söz konusu. Şimdi bugün için baktığımızda arkadaşlar yirmi bir binin üzeri görece bana sorarsanız zor. Hatta baskının biraz daha aşağılara doğru gelme ihtimali var. Yarına baktığımızda ise arkadaşlar yoğunluk her ne kadar yirmi bir bin satıcılı yirmi bir binin üzerine çıkmasını engelliyor gibi gözükse de ağırlık yirmi, yirmi, yirmi bin beş yüz bandında gibi gözüküyor. Dediğim gibi yani haftaya faiz kararı olduğu için Çoğu ekonomist yetmiş beş baz puan beklemekle beraber elli olma ihtimali var. Buna istinaden lakin fiyatlama bu şekilde mi derseniz, bana sorarsanız piyasadaki fiyatlama bu şekilde değil. Eğer öyle oluyor olsaydı Bitcoin'deki yükselişe paralel şekilde Nasdaq'ta da bir yükseliş olması gerekiyordu. Tam tersine orada bir kriz fiyatlaması var. Lakin kripto varlıklar burada işte dediğim gibi arzdaki azaltımla beraber yukarı doğru gitti. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. NEO için yüz elli dokuz destek, yüz altmış dört direnci. ONE için arkadaşlar sıfır otuz iki destek, sıfır otuz dört direnç. O N T için dört on dört destek, dört otuz beş direnci. ROSE için bir on beş destek, bir yirmi üç direnç. R V N için sıfır elli üç destek, sıfır yetmiş altı direnci. SAND için on dört buçuk destek, on beş nokta bir direnci. SHIB için virgülden sonra üç sıfır yüz doksan dokuz destek, iki yüz, iki yüz yirmi altı ise direnci arkadaşlar. S L P için virgülden sonra sıfır elli altı destek, sıfır altmış üç direnç. Solana için beş yüz yetmiş sekiz destek, beş yüz doksan yedi direnç. S X P için beş doksan destek, altı otuz direnç arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.